Ve Kanal Fırat Ana Haber Bülteni başlıyor değerli izleyenler. Tabii kontrollü normalleşme süreci ve kritik kabine toplantısı sonrasında merakla beklenen Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları hem normalleşme ile ilgili hem esnafa destek paketleriyle ilgili açıklamalarda bulundu. En çok beklenen bunlardı. Daha sonrasında yine Türkiye ve dünya gündemiyle ilgili önemli ve özel açıklamalarda bulundu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ve ana haber bültenine başlıyoruz değerli izleyenler. 29 Nisan'da başlayan sokağa çıkma kısıtlaması 17 Mayıs Pazartesi günü saatlerin 5'i göstermesiyle birlikte sona erdi. 17 günün ardından Elazığ'da yoğun günlerine geri döndü.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında 29 Nisan Perşembe günü saat 19'da başlayan ve Türkiye genelinde uygulanan tam kapanma 17 günün ardından sona erdi. Böylelikle 1 Haziran Salı günü saat 05'e kadar sürecek kademeli normalleşme dönemi saat 05 itibariyle başlamış oldu. 17 günün sonunda güzel havayı fırsat bilen vatandaşlar da soluğu dışarıda aldı.
29 Nisan'da başlayan tam kapanma 17 Mayıs Pazartesi günü, yani bugün itibariyle sona erdi. Sokağa çıkma kısıtlamasının sona ermesiyle birlikte Elazığ'ın yoğun olarak kullanılan cadde ve sokakları 17 günün ardından tekrar araç ve insan trafiğine açıldı.
Kiminin işi var, kimi ise hava almak için dışarı çıktı. Herkesin amacı farklı. Ancak cadde ve sokaklardaki yoğunluk koronavirüse davetiye çıkarıyor.
Çok kalabalık. Zaten ben bu kapatmaları hiç anlamıyorum. Çok lüzumsuz ve manasız bir kapatma. Zengin her türlü yere gidiyor, otellerde geziyor, dolaşıyor. Fakir halk da böyle sürünüyor. Bankada işim var diye çıktım. Bir daha geri dönüyorum, girmeyeceğim çünkü aşırı derecede kalabalık. Bu nedir yani? Bu insanlara bildiğin eziyet yani. Benim işim vardı ama vallahi bankaya gittim. Bir daha işte geri geliyorum. Yani girmedim bile. Dedim bari yani böyle rahatladığı bir gün gideyim yani.
Biraz burada işim vardı, onun için çıktım, şimdi eve gideceğim ben.
Elazığ oldukça kalabalık.
Evet, çok kalabalık ya.
Sizce bunun sonucu ne olur?
Vallahi sonucu gittikçe geri gidiyor. İleri kimse gelemez daha.
Yavrum ben 2 seneye yakındır evdeyim, yeni çıktım. 65 yaş üstüne zaten her şey yasaktı. Bugün de bankada işim var diye çıktım. Hep yasak, içerideydim vallahi. Yani bu bitmez herhalde bu virüs.
Zannetmiyorum. <laughs> Ya hemen hepsi tam kapanacak, hiç kimse çıkmayacak. O da ekonomi için çok zor oluyor. Böyle de olunca ben evdeydim, herkes dışarıdaydı. O zaman farkı ne yani? Bitmez ki bu virüs.
Vallahi gördüğün gibi güzel geçiyor. Böyle olsa memnun kalırız yani, şey komple kalkarsa daha güzel olur.
Peki çalışıyor musunuz? Dışarı hava almak için mi çıktınız?
Ben emekliyim. Bankalarla biraz işim vardı, o yüzden geldim. Evet. İşim olduğu için çıktım. Yoksa çıkmazdı fazla böyle.
Güzeldi bak, %50 falan iniş yaptı, tamam, çok güzel bir şey yani, hatta %60 falan bir indirim var tamam hastalıkta. Çok güzeldi yani. Yani bunu bir tam yapsalar inan ki biter ya hastalık bizim elimizde. Ha. Öyle değil mi yani?
Herkes tedbirini kendisi alması.
Mutlaka ya sen kendi tekbirini almazsan şey biter mi yani? Şimdi kışın soğuk oluyor yani, tekbir almak, sıcak giyinmezsen üşütürsün, grip olursun. Bu da aynı da bir hastalıktır ya.
17 Mayıs pazartesi gününden itibaren kademeli normalleşme takvimi uygulanacak ancak hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması tekrardan uygulanmaya devam edecek.
Vallahi artar. Tam ben buna tam kapanma demiyorum. İzin belgeli olanlar dışarıda, işte diğer şeyler yani yarısı yine dışarıdaydı. Dışarıdakiler de içeriye gidiyor, içeridekilere bulaştıracak. Değişen bir şey yok. Yani tam bir kapanma olacak, bir sefer olacak ki bitsin. Böyle ben yarım yarım bilmiyorum hiç faydası olur mu?
Bu yoğunluğa baktığın zaman sonuç vermez.
Şey olur.
Siz de görüyorsunuz yani yoğunluğun böyle şey olduğu müddetçe hiçbir zaman bir sonuç alamayız. Tedbir amaçlı yani herkes kendi tedbirini kendisi alacak. Yani şimdi bunu devletle veya şu bununla bir şey yok. Kendim tedbirim kendi alacağız.
Öyle bu kalabalığa bak. Hiç böyle bu. Ya mecbur olan da geliyor, mecbur olmayan da geliyor, tamam mı? Yani biz kendimiz elimizde. Biz kendimiz sahip çıkamıyoruz kendimize.
Peki sizin işiniz olduğu için mi çıktınız yoksa bir hava almak için?
İşim oldu, vallahi işim olduğu için benim işim olmasa çıkmazdım hiç. Arabayı sanayiye bıraktım. Ha şimdi gideceğim yani, tamam. Yoksa çıkmazdım yani, böyle bu kalabalıkta gezilir mi?
Evet, koronavirüsün hayatımıza girmesiyle derinden yara alanlardan biri şüphesiz esnaflar. 17 günlük tam kapanmadan etkilenen esnaflarda sokağa çıkma kısıtlamasının bitmesiyle kepenk kaldırmanın mutluluğunu yaşadı.
81 ilde uygulanan 17 günlük tam kapanma 17 Mayıs Pazartesi günü saatlerin 05'i göstermesiyle tüm yurtta sona erdi. 17 gün işlerine ara vermek zorunda kalan esnaflar da hem işlerine başlamanın mutluluğunu yaşadı hem de herkesi tedbirli olmaya davet etti.
Ya bugün biraz fazla bir yoğunluk var. 17 gün sürecin içinde bayağı bir sıkıntılarımız oldu. Esnaf için çok kötü bir zamandı. İnşallah Rabbim bir daha bu hastalığı bize göstermesin, bizim üzerimize kaldırsın. Hayırlısın diyelim bakalım.
Tam kapanma başlamadan bir gün önce yoğunluk var mıydı? İşte kedi maması alanlar, diğer malzemeleri alanlar.
Tabii vardı, bayağı vardı. Bayağı vardı. Yani müşterilerimizin çoğu mesela 1 kilo alacağına 5 kilo alıyordu.
Tabii 17 gün kapalı kalınca biraz biriken insanlar, işi olan insanlar gitti. Bugün özellikle söyleyeyim, kamuda çalışan asker, polis bugün yoğun oldu bari bayağı. Yani şimdi bir günle, iki günle esnafın sıkıntıları bitmez. Ben isterim ki bugün çarşıya gittim baktım. Yani birbirine millet çarpıyor. Yani böyle olmaz yani. Böyle olmaz yani. Böyle giderse yine başlayacak kapanmalar. Yani ben Elazığlı hemşehrilerime şunu istiyorum. İşi varsa çarşıya gelsin, gezsin. Bugün 5 tane bayan kol kola girmiş gidiyor. Cadde sanki kendilerine ait. Tamam mı? Olmaz yani. Böyle kapanma olmaz. Birbirimize saygılı olacağız. İşi olanlar gelsin, işini görsün, gitsin evine. Yani gezmekten bir şey çıkmaz ki. Gezmekten hastalık birikir. Başka bir şey olmaz yani. Sade benim kapanmamla ya da sizin kapanmanızla olmaz. Herkes uyacak kurallara. Kurallara uymasak biz böyle hep gene aynı şekilde kapalı kalırız. Bu iş bitmez yani. Bu hastalığın bitmesinin yegane tek sebebi vatandaş olarak ne gerekiyorsa elimizde bu hastalığı kapmamak için, bu hastalığı yenmemiz için birbirimize destek olmamız lazım yani. Yoksa biz bu hastalığı atlayamayız.
İlk başta sağlık yani. İlk başta bu pandemi gereken kurallar neyse o şartlara uymamız lazım. Paket servis, içeri herkes evinde oturduğu şekilde otursunlar. Biz paket servisimizi göndeririz.
Elazığ Terziler Odası Başkanı Erdem Özatlı, esnafların en büyük sorunlarının SSK ve Bağkur ödemeleri olduğunu söyledi.
Şu anda bizim esnafımızın en büyük sıkıntısı SSK'nın Bağkur primleri ve dükkan kiraları, ev kiraları. Bir 17 gün, 21 gün bu kapalı olmasının sürecinde esnafımız bayağı sıkıntı çekti. Bugünkü Cumhurbaşkanımızın toplantısında müjdeli bir haber bekliyoruz. Bazı müşterilerimiz vardı. Ya siz kapalısınız ama hesap numaranız var mı size hesap borcumu ödeyeyim diye. Onlara hepsine teşekkür ediyorum ben.
Başkan Özatlı, yaşanan depremden karlı çıkmanın yolunun hibe olduğunu belirtti.
Biz bu depremden nasıl karlı çıkabiliriz? Tek karlı çıkmamızın tek sebebi var, hibe. Bak herkes, bütün oda başkanı, ben de oda başkanıyım. Ben bir terziler oda başkanı olarak ben üyelerime hiçbir zaman dedim paraların ertelenmesini istemedim. Ben hibe istedim. Belirli sivil toplum örgütlerinden, bütün sivil toplum örgütlerinden birer tane, iki tane bu heyetin içine alınması gerekiyor. Sayın Valimize burada sesleniyorum. Sivil toplum örgütlerinin de görüşleri alınsın. Ben hibe istiyorum ya. Ben esnaflarıma hibe istiyorum. Bütün esnafa hibe istiyorum. Neden? Ya ertelemek çözüm değil ki. Ertelenmek çözüm değil.
Yani inancı olsun bütün insanların psikolojisi bozuk. Yani ne olacak yani böyle her gün yani sıkıntı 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 bir yerde patlayacak. Biz de diyoruz ki bu patlamaması için önlemini alalım.
17 Mayıs Pazartesi gününden itibaren kademeli normalleşme takvimi uygulanmaya başladı. Tedbirli normalleşme sürecinde yeme içme yerlerinin restoran, lokanta, kafeterya, pastane gibi işletmelerin hafta içi günlerde 07 ila 20 saatler arasında gel al ve paket servis, 20 ila 24 saatleri arasında ise sadece paket servis, hafta sonlarında ise 07 ila 24 saatler arasında sadece paket servis şeklinde faaliyet gösterebilecek.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sağ ol.
Tam kapanma bugün sona erdi. Yoğunluk da başladı. Nasıl gidiyor işler?
Evet, yani işler tabii ilk gündür 2 hafta 17 gün falan bir kapanma süreci vardı. Bugün bayağı bir yoğunluk var. Yani işler şu an yoğun, güzel. Başladık da işler için de herkes için de hayırlı olsun. İnşallah tez zamanda, evet sadece paket servis, işte tez zamanda virüsten de kurtuluruz.
Paket servisi yapılıyor sadece.
Rahat bir şekilde vatandaş da herkes de memnun bir şekilde çalışır.
Çalışmalar gayet iyi gidiyor. Vatandaşlarımıza en iyi şekilde hizmet sunmaya çalışıyoruz. Vatandaşlarımız rahat olsunlar. En kısa zamanda inşallah içeriği de açacağız. Yeter ki sabırlı olsunlar. Paket servisler başladı. Vatandaşlarımız sağ olsunlar. Rağbet gösteriyorlar. Sağ olsunlar. Allah razı olsun hepsinden.
Paket servise devam ediyoruz ama çok yoğun. Mesela bugün serbest oldu ama çarşıda aşırı derecede bir yoğunluk var. Halkımıza yine elinden geldiğince yani pandemiye veya bu koronavirüsle alakalı yani yoğunluk veya kalabalık yerlere fazla girmemesini talep ediyoruz. Mesela bugün baktığımızda sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Çarşı aşırı derecede bir kalabalık var. Ha, bizim için sıkıntı yok. Biz çalışıyoruz, işimizdeyiz. Ama sonuçta böyle bir halkımızın veya şehrimizin bunu bir an önce sağ salim atlatması lazım.
İyidir Allah'a çok şükür. Yani millet demek bir aydır köfte yemeyince bugün biraz yoğunluk var.
Sadece paket servisi ama içeride yeme içme yasak.
Evet, sade paket yok. Sade paket yapıyoruz.
Peki beklentileriniz nelerdir bu süreçte?
Valla beklentimiz ne ola işte bir aydır kapalı, bugün açtık. İşte biraz yoğun işte Allah hayırlısını versin.
Elazığ Valisi Erkaya Yırık ve Fırat Üniversitesi Rektörü Fahrettin Göktaş Harput Kalesi'nde incelemelerde bulundu. Vali Yırık ve Rektör Göktaş'a Kazı Başkanı Sayın Aytaç eşlik etti.
Elazığ Valisi Erkaya Yırık ve Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, kazı, restorasyon, bakım ve onarım çalışmaları devam eden tarihi Harput Kalesi'nde incelemelerde bulundu. Kazı çalışmalarının tamamlandığı ve 2021 yılında turizme açılması planlanan Urartu döneminin su sarnıcı, Artuklu döneminin de zindanı olarak bilinen alanda Kazı Başkanı Profesör Doktor İsmail Aytaş'tan bilgi alındı.
Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, siyasi parti temsilcileri ve vatandaşlar ellerinde Türk ve Filistin bayrakları ile Filistin halkı için yürüdü.
CHP, İYİ Parti ve Deva Partisi temsilcileri Filistin halkı için yürüdü.
Mescid-i Aksa'ya kalkan eller bir gün mutlaka kurtulacaktır efendim. Tek yürek olarak Filistin halkının kardeşlerimizin yanında olmaya
Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'un da yer aldığı grup, Filistinlilere destek olmak için elinde Türkiye ve Filistin bayrakları ile İzzet Paşa Camisi'nden Elazığ Öğretmen Evi'ne kadar yürüdü.
tek yürek olarak Filistinli kardeşlerimizin yanındayız.
Yürüyüşün ardından gazetecilere açıklama yapan Milletvekili Erol, İsrail'in Filistinli Müslümanlara yıllardır uyguladığı baskı ve zulme karşı durmak, Filistinlilerin yanında olduklarını Elazığ'dan haykırmak için yürüdüğünü söyledi.
Türk halkı her zaman mazlumların yanında olmuştur. Türk halkı her zaman ezilenlerin yanında olmuştur. Ve Filistin halkının yanında olmak, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde yaşayan 84 milyon yurttaşımızın asli görevi ve sorumluluğudur. Bugün Elazığ'dan sizin seçtiğiniz vekil olarak Filistin'e bir mesaj göndermek için, Filistin'deki Müslüman kardeşlerimizin yanında olduğumuzu belirtmek için, buradan bütün Türkiye'ye haykırmak için, Müslüman kardeşlerimizin hakkını, hukukunu aramak için çıktığımız bu yolda bize verdiğiniz desteğe canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve İsrail Siyonizmini, İsrail'i şiddetle kınıyorum.
Erol, İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırılarını şiddetle kınadığını ifade ederek, Türk halkı her zaman mazlumların, ezilenlerin yanında olmuştur. Filistin halkının yanında olmak, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan 84 milyon yurttaşımızın asli görevi ve sorumluluğudur, dedi.
Buradan hükümetimize de bir çağrım var. Ne kadar İsrailli Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde mülkiyet almışsa hepsini devletleştirin ve Yahudileri, İsrailleri Türkiye'de istemiyoruz. Ve yine kamuda İsrail'in ne kadar ihale almışsa, ne kadar sözleşmesi varsa hepsini iptal edin. Biz Türkiye'nin yurttaşları olarak, biz Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları olarak, biz Mustafa Kemal'in kültüründen, geleneğinden, Cumhuriyet'in değerlerinden gelenler olarak Filistin'deki kardeşlerimize sahip çıkmayı kendimizi bir yurttaşlık görevi biliriz.
Sevgili seyirciler, tam kapanmanın sona ermesiyle birlikte Elazığ Belediye Meclisi de Mayıs ayı toplantılarına ilk oturumuyla başladı. Toplantıda helikopter kazasında şehit düşen 8. Kolordu Komutanımız Korgeneral Osman Erbaş'ın adı Kolordu içinden Fethi Sekin'e açılan yola verildi.
Elazığ Belediye Meclisi Mayıs ayı toplantılarına başladı. Tam kapanma sürecinin sona ermesiyle birlikte başlayan Mayıs ayı toplantılarının ilk oturumuna Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları başkanlık yaptı. Toplantı helikopter kazasında şehit olan askerlerimizin isimlerinin Elazığ'da belirlenen alanlara verilmesiyle ilgili gündem dışı maddenin gündeme alınmasıyla başladı. Toplantıda konuşan Başkan Şerifoğulları, meclis olarak İsrail'in Filistin'e düzenlediği saldırıları kınadıklarını söyledi.
Evet, hukuk tanımayan terör devleti İsrail'in her Ramazan ayında olduğu gibi bu Ramazan ayında da kutsalımız olan Kudüs'te masum halka yönelik gerçekleştirdiği zulüm. İsrail, uluslararası hukuka aykırı olarak gerçekleştirdiği saldırılarda Filistin topraklarını işgal ederek kadın, çocuk demeden mazlum Filistin halkına karşı adeta bir katliam girişiminde bulunmaktadır. Masum Filistin halkı en temel insani haklarından mahrum bırakılmışlardır. Ve ne yazık ki insanlığın katledildiği bu mazlum coğrafyada yaşananlara dünya insanlık adına henüz gereken cevabı verememiştir. Ancak şu değiştirilemez bir gerçektir ki Kudüs ve Mescid-i Aksa Müslümanların ilk kıblesidir. Kudüs ve Mescid-i Aksa kırmızı çizgimizdir. Terör devleti İsrail'in Filistin'de gerçekleştirdiği saldırılara ve zulme karşı tüm dünya kör ve sağır olsa dahi ülke olarak en sert tepkimizi ortaya koyduk ve koymaya da devam edeceğiz.
Gündem dışı söz alarak konuşan MHP Meclis Üyesi Şahin Gül, belediyede vasıf alamayan personelinin sorunlarını dile getirdi. MHP Meclis Üyesi Alpay Gökçe de Necmettin Erbakan Bulvarı'nda meydana gelen kazalara dikkat çekti.
Geçen seçimlerde bazı arkadaşların vasıfları verildi. Bu arkadaşlar gerçekten vasıflı işlerde çalıştığı halde vasıflarını alamamışlar. Başkan, bunun için bir çalışmanız var mı? Bu vasıflı arkadaşların vasıfları verilecek mi? Bunlar genellikle kanalizasyonda, arıtmada, fen işleri, makine ikmalda bayağı bir personel var.
Geçtiğimiz ay içerisinde önleyici tedbirlerin alındığını fakat Ulaşım Komisyonu olarak mevzuya çok teknik konulara hakim olmadığımızı ifade etmiştik. Bu konunun bilir kişilerinin, uzmanlarının, müelliflerinin bir araya gelerekten şayet geniş kapsamlı bir çalışma yapılması gerekiyorsa yol ile alakalı geniş kapsamlı çalışmalar yapılmasını da sizden istirham etmiştik.
Bulvarda meydana gelen kazaların önlenmesi amacıyla yolda tedbirler alındığını belirten Başkan Şerifoğulları, ekiplerin yeniden alanda incelemeler yaparak alınması gereken tedbirleri uygulayacaklarını söyledi.
Ekibimizi tekrar İlgili Necmettin Erbakan bulvarımıza gönderip oradaki çalışmalarla ilgili tekrar yeni bir çalışma süreci başlatmakta fayda olduğunu biz de düşünüyoruz. Teşekkür ederiz.
Meclis üyesi Şahin'in vasıflarla ilgili gündeme getirdiği konuya da değinen Başkan Şerifoğulları çalışma yapacaklarını belirtti.
Şahin Bey'in vasıflarla alakalı bizim uzun süredir gündemimizde. Tabii daha önceki süreçlerde vasıflar verilirken çok da işte personelin öğrenim durumuna, yapmış olduğu işe bakılmaksızın maalesef bazı vasıflar verilmiş. Gerçek vasıfı hak eden arkadaşlarımız şu anda vasıfsız olarak çalışmaya devam etmekte. Arkadaşlarımızın talimatımız olmuştu daha önceki süreçte. İnşallah hızlı bir şekilde çalışmaları tamamlayıp önümüze getirirler. Biz de gerçekten hak eden personelimize vasıf noktasında da yardımcı oluruz.
Toplantı gündem maddelerinin görüşülmesiyle devam etti. Toplantıda Bitlis'te helikopter kazasında şehit düşen 8. Kolordu Komutanımız Korgeneral Osman Erbaş'ın adının Kolordu içinden Fethi Sekin'e açılan yola verilmesiyle ilgili isim tespit komisyonunun aldığı karar oy birliğiyle kabul edildi.
Evet, paşamıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. 17. maddeyi komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sevgili seyirciler, 300 köyde 2015 çelik konstrüksiyonlu konutların yapımının sürdüğünü belirten AFAD İl Müdürü Osman Pıhtılı yazın hepsinin teslim edilmesinin planlandığını aktardı.
24 Ocak'ta meydana gelen 6.8 büyüklüğündeki depremde Elazığ'da 37, Malatya'da 4 olmak üzere 41 kişi hayatını kaybetti. İki şehirde 25 binden fazla konut ise hasar gördü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un koordinesinde Elazığ'da 23 bin konutun inşa edilmesi için çalışma başlatıldı.
Kaçıncı sıra? Dördüncü sıra.
Kent merkezinin yanı sıra köylerde de çelik konstrüksiyonlu evler hızla yükseliyor. Bu kapsamda Baskil, Sivrice, Maden ilçeleriyle merkeze bağlı 300 köyde 2015 konutun yapımı hummalı bir şekilde devam ediyor. İnşası devam eden 2015 konutun yaz sonuna kadar hak sahiplerine teslim edileceği bildirildi.
600 metrekare arsa içinde.
Konutlar hakkında bilgi veren AFAD İl Müdürü Osman Pıhtılı, il genelinde TOKİ'nin ihalesini yaptığı ve inşaatı devam eden 2015 adet konutun olduğunu söyledi.
İlimizde meydana gelen 24 Ocak 2020 tarihinde meydana gelen deprem afeti nedeniyle kırsal kesimde konutları zarar gören hak sahibi aileler için AFAD TOKİ işbirliği ile konutlar ilimizin tamamında yapılma devam ediyor. Şu anda ilimiz genelinde TOKİ'nin ihalesini yaptığı ve inşaatı devam eden 2015 adet konutumuz var.
Bugün burada Gezin Köyü'nde toplu alan dediğimiz toplu alanda 108 adet çelik konstrüksiyon tek katlı kırsal kesim köy konutumuz inşaatı devam ediyor. İnşaat seviyesi burada %60 oranında. Nasip olursa birkaç aya kadar Toplu Konut İdaresi bu konutları AFAD'a teslim ederekten hak sahibi ailelere teslim edeceğiz. Şu anda Elazığ il genelinin tamamını sayacak olursak %45-%50 oranında inşaatlar hızla devam ediyor.
Elazığ genelinden ilerlemenin %50 olduğunu ve inşaatların hızla devam ettiğini aktaran Pıhtılı, yaz bitmeden TOKİ konutlarının tamamını teslim etmeyi planladıklarını söyledi.
Şu anda ihalesi yapılan 2015 adet konutun tamamlamayı planlıyor Toplu Konut İdaresi. Evet, yeni konut ve hak sahiplikleri için biliyorsunuz arkasından 5.3'lük depremle ilgili çalışmalar Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından devam ediyor. Arkasından Haziran sonuna doğru bir hak sahipliği başvurusu ve müracaatlarını alacağız. Onlardan hak sahibi olanlar için de tabii ki yeni ihaleler ve inşaatlar devam edecek. İlimizde uygulanan tek katlı köy konutları, çelik konstrüksiyon dediğimiz depreme dayanıklı konutlar. Biliyorsunuz ilimiz ve ülkemizin deprem bir gerçeği. İlimizde de Doğu Anadolu fay zonunun geçtiği bir ilimiz. Zaman zaman çok büyük depremler meydana gelmiş tarihsel süreçte ve geliyor da. İnşallah yapılan bu çelik konstrüksiyon dünyanın her tarafında uygulanan depreme dayanıklı konutlar. Aynı zamanda ısı ve ses yalıtımının çok iyi olduğu konutlar. Rabbim inşallah bir daha göstermez ama başka depremlerde zarar görmeyerekten insanlarımızın rahatça yaşayacağı alanlar. Aynı zamanda bu köy konutlarının içerisinde toplu alanlarda yapılan konutlarda insanlara birer yaşam alanı da oluşturuluyor. Belirlenen parsellerde parselin büyüklüğüne ve alanın büyüklüğüne göre bir kendisinin kullanacağı bir bahçede imkanı da veriliyor.
Sosyal Güvenlik Haftası nedeniyle öğretmen evi önünde bulunan Atatürk anıtına çelenk bırakan İl Müdür Vekili Mehmet Sıtkı Erman, Beşik'ten mezara kadar her süreçte vatandaşların yanında olduklarını söyledi.
Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü Sosyal Güvenlik Haftası nedeniyle öğretmen evi önünde bulunan Atatürk anıtına çelenk bıraktı. Çelenk sunumunun ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu.
Hafta ile ilgili açıklama yapan SGK İl Müdür Vekili Mehmet Sıtkı Erman, 15. yıllarını kutladıklarını söyledi.
Bu yıl Sosyal Güvenlik Haftası 15. yılını kutluyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu Bağkur, SSK Emekli Sandığı Birleşmesiyle müşterilerimize, sigortalarımıza daha iyi hizmet vermekteyiz. Sosyal güvenlik beşikten mezara kadar herkese hizmet eden bir kurumdur. Hatta ve hatta kişiler öldükten sonra sigortalar 100 yıla yine onların dosyaları kapanmıyor. Ölüm dosyaları maaşlar bağlanıyor hak sahiplerine. Ayrıca genel sağlık sigortası kapsamında o da bütün 1-1-2012'den itibaren herkes genel sağlık sigortası kapsamına alınmış bulunmaktadır. Genel sağlık sigortası kapsamında G1 gelir tespiti yapılıyor. Asgari ücretin 1/3'ünde az ise yeşil kart kapsamına giriyor.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları Ramazan Bayramı dolayısıyla belediye birimlerini gezerek personeliyle bayramlaştı.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları pandemi tedbirleri çerçevesinde Elazığ Belediyesi personeliyle bayramlaştı.
Günaydın. İyi çalışmalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi, teşekkür ederiz. Hamdolsun.
Belediye personelinin hem kapanma hem de bayram süresince daima görevleri başında vatandaşlara hizmet etmeyi sürdürdüklerini belirten Başkan Şerifoğulları, içinde bulunduğumuz bu zor şartları yine vatandaş belediye dayanışmasıyla geride bırakacaklarını belirtti.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Bayramınız kutlu olsun. Harika.
Daha yaşanabilir bir şehir için gerek sahada gerek hizmet binasında mesai mevhumu gözetmeksizin çalıştıklarını belirten Şerifoğulları, belediye ailesi olarak Elazığlılara hizmet etmekten onur duyuyoruz dedi.
İyi misin? Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
İyi misiniz?
İyiyim başkanım. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun. Allah'a şükür.
Allah razı olsun başkanım. Geç bayramınız mübarek olsun bu arada.
Sizlerin de inşallah.
Sağ olun.
Var mı bir sıkıntınız?
Yok başkanım, Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah iyilik versin. İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun başkanım.
Kendinize iyi bakın.
Haberleri izlediniz, az sonra günün gelişen spor haberleriyle tekrar karşınızda olacağız. Ayrılmayın lütfen.